Ölürüm Türkiye'm hey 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 hey.
Ankara ve İstanbul merkezli askeri darbe girişimi Hatay'da protesto edildi. Darbeye karşı çıkmak ve demokrasiyi korumak için Hatay Valisi Ercan Topaca, AK Parti Hatay Milletvekili Adem Yeşildal, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, mahalle muhtarları ve vatandaşlar birlikte meydanlara inerek Cumhuriyet Meydanı'nda ellerinde Türk bayraklarıyla bir araya geldi.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.
Kurulan platformda bir konuşma yapan AK Parti Hatay Milletvekili Adem Yeşildal, ülkenin birlik, beraberlik ve bütünlüğünü bozmak isteyen ve fitne sokmak isteyenlere fırsat verilmediği sürece şer odaklarının her zaman mahkum olmaya devam edeceklerini söyledi.
Devletimizin, aziz devletimizin kurum kuruluşlarına çöreklenmiş bir takım yapıların, hain odakların bu ülkeye, bu ülkenin kurumlarına sızmak suretiyle bütün bir milleti, ülkeyi ele geçirmeye çalıştığını hep ifade ettik. Maalesef bu alçak yapı, bu insanlıktan nasibini almamış yapı, Türkiye'nin ya da milletimizin emrinde değil, yabancı odakların, Pensilvanya'nın emrine girmiş bu adi yapı ve onun işbirlikçileri.
Hatay Valisi Ercan Topaca ise Türk milletinin dünyaya demokrasi dersi verdiğini söyledi.
Devlete, millete, bayrağa, istiklal ve istikbalimize, demokrasiye, milli iradeye ve milli değerlerimize, dini değerlerimize sahip çıkmanızdan dolayı, devletimizi ve hükümetimizi desteklemenizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum.
İçten ve dıştan birliğimize ve bütünlüğümüze kastedenler olduğunu söyleyen Topaca, bu kişilere fırsat vermememiz gerektiğini ifade etti.
Hatay'ımız bildiğiniz gibi birçok rengin, birçok inancın, birçok kültürün bir araya geldiği ve birlikte yaşadığı bir kenttir.
Her renk, her inanç, her kültür, her ırk bizim için makbuldür, güzeldir, saygı duyulması gereken birer değerdir. Buna uyduğumuz takdirde iç ve dış düşmanların birliğimizi, beraberliğimizi ortadan kaldırma ihtimali yoktur. Dolayısıyla bu konuda Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Laz'ı, Çerkezi hiç fark etmez. Biz birlikte Türkiye'yiz, birlikte Türk milletiyiz ve birlikte güçlüyüz.
Yapılan ortak birlik ve beraberlik açıklamalarının ardından şehit olanlar için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım.
Caddeyi dolduran vatandaşlar ellerinde dev Türk bayraklarıyla bir grup asker tarafından yapılan girişimi slogan ve ıslıklarla protesto etti.